Katlanmak güzel şey, sevmek bir başka. Sana olan duygum inan bir başka. Ne sevdaya benzer ne de bir aşka. Çaresiz kalmışım, çıldırıyorum. Katlanmak güzel şey, sevmek bir başka. Sana olan duygum inan bir başka. Ne sevdaya benzer ne de bir aşka. Çaresiz kalmışım, çıldırıyorum. Olmaz böyle bir şey, çıldıracağım. Kendimi zincire vurduracağım. Ben bu derde nasıl nasıl dayanacağım? Çaresiz kalmışım, çıldırıyorum. Olmaz böyle bir şey, çıldıracağım. Kendimi zincire vurduracağım. Ben bu derde nasıl dayanacağım? Çaresiz kalmışım, çıldırıyorum.